Türkiye'de ikinci kez koronavirüse rastlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ikinci koronavirüs vakasını açıkladı. Salı günü Türkiye'de ilk koronavirüsü vakasının rapor edilmesinin ardından sabah saatlerinde bir son dakika haberi daha geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de ikinci koronavirüsü vakasıyla karşılaşıldığını duyurdu. Bakan Koca ikinci koronavirüs vakasının olası bir salgını önlemek için ilk vakayla birlikte karantinaya alınan bir vatandaş olduğunu söyledi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ikinci koronavirüs vakası ile ilgili yaptığı paylaşım şöyle. Dün akşam sonuçlanan test üzücü bir öngörüyü doğruladı. Bir hastamız daha var. İlk hastamızın tanı konur konulmaz takibe alınan çevresindendir. Virüsün olası yayılımını bu sınırlar içinde tutabilmek için gerekli tedbirlere başvurduk. Sorunun üstesinden birlikte geleceğiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca üç gün önce gece yarısı yaptığı açıklamada, bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı demişti. Koca bakanlıkta yaptığı basın toplantısında Çin'in Wuhan kentinde doksan gün önce on iki Aralık iki bin on dokuzda ortaya çıkan yeni tip koronavirüsün başka pek çok ülkeye bir iki hafta içinde bulaşmasına, ardından çok hızlı bir küresel yayılım göstermesine rağmen Türkiye'nin süreçte büyük bir başarı gösterdiğini söylemişti. iki bin şüpheli vakadan numune alındığını, hepsinin temiz çıktığını belirten Koca, yurt dışından dönenleri de uyardı. on dört gün boyunca evden çıkmayın, herhangi bir sağlık kurumundan rapor alabilirsiniz.